Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gerçek Selanik örgü modelinin yapımını göstermek istiyorum. Ee, gerçek Selanik örgü modelini yaparken şişimize tek sayıda ilmek atıyoruz. Ben kenar ilmeklerini örmeyi tercih ediyorum. Kenar daha sıkı kalıyor burada görmüş olduğunuz gibi. Ama siz isterseniz örmeyebilirsiniz. İlk ilmeğimi ters aldım. Sonraki ilmeğimi ters örer gibi şişime alıyorum. Üstüne ilmek doluyorum ve örmeden bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir sonraki ilmeğimde şişime ilmek doluyorum ve örmeden bırakıyorum. Ters ördüm. Ters örer gibi şişimi aldım, bıraktım. Ters ördüm. Ters örer gibi şişimi aldım. Üzerine iplik doladım ve bıraktım. Ters örüyorum. Bu işlemi sıranın sonuna kadar devam ettiriyorum. Bir ilmeğim ters, iki bir sonraki ilmeğim ise <clears throat> üzerine ilmek dolaması yapıyorum. Örmeden sağ şişime aktarıyorum. Gerçek Selanik örgü modeli. Sonunu da ters örerek bitiriyorum. <clears throat> İlk sıramı tamamladım. İkinci sırama geçiyorum. İkinci sırada gene kenar ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki üstüne dolamış olduğum ilmeğimi de ikisini beraber ters örer gibi sağ şişime aktarıyorum ve ikisini beraber örüyorum. Örmemiş olduğum bir önceki sırada üstüne dolama yapmamış olduğum ilmeğimin üzerine bu sefer dolama yapıyorum ve sağ şişime aktarıyorum. İkili olanları örüyorum. Tek olan ilmeklerimin üzerine ise iplik dolayıp sağ şişime geçiriyorum örmeden. Alıyorum. Bir ters alıyorum. Daha önceki sırada dediğim gibi Tekli olan ilmeğimin üzerine iplik dolayıp örmeden sağ şişime aktarıyorum. İkili olan üstüne ilmek doladığım ilmeğimi ise ikisini beraber ters örüyorum. Tekli olana iplik dolayıp sağ şişime aktarıyorum. Üstü iplikli olanı beraber örüyorum. Bunu da sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Örgünün ön ve arka yüzünde aynı işlemleri her sırada tekrarlayacağım. Farklı bir uygulamamız yok. Şimdi ön yüze geldim. İlk sırada yapmış olduğum işlemimi tekrar kuruyorum. Birinci işlemimi. Kenar ilmeğim. Dolama yapıyorum. Sağ şişime aktarıyorum. Üstü dolamalı olanları ise birlikte beraber ters örüyorum. Ters olarak sağ şişime geçiriyorum. Üstüne iplik atıp bırakıyorum. Örgünün hem ön yüzünde hem arka yüzünde bu işlemi tekrarlıyorum. Gerçek Selanik örgü yavaş yavaş, bakın daha ilk sıra ama birkaç sıra sonra yapmış olduğum örgü kendini gösterecek. Gerçek Selanik örgünün yapımını göstermek istedim bugün sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videom Avrupa yapımı Selanik örgü modeli olacak. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.